Yazıyorum.
Lan! Oğlum, lan sen neredesin? Aşağıda çıktın sen.
Aşağıya doğru geldim sana. Aşağıda mıyım?
Aşağıdasın şu anda.
E, ne yapayım? Yukarı mı çıkayım? Üstüne mi çıkayım?
Hemen direkt sen altıma girdin. Abi biraz bir mücadele et canım, hemen olur mu öyle olur mu ya? Yapma.
E, özledim seni, özledim.
Vallahi ben de özledim.
Kandilin mübarek olsun.
Senin de koçum.
Öpüyorum seni avuç içlerinden.
Ben de gözlerinden.
İyi misin? Her şey yolunda mı?
Çok şükür Allah'ıma, sağlığım yerinde. Sağ ol.
Niye tek başına yayın açtın?
Sen? Mehmet'e gıcıklık olsun diye.
Mehmet ban mı yedi?
Bay yemiş, ben de açtım.
Ya Allah seni kahretmesin. Nurullah yine oradasın ya. Ya İsmail amca be, hayvan ol hayvanı be. İsmail amca be.
Ne oldu lan?
Ya böyle bir insan olamaz ya. Herkese kaykılıyor İsmail amca, sana da kaykılmış.
Kim kaykılmış?
Nurullah.
Nurullah nasıl kaykılmış lan?
Sana en çok basanlar da bak en aşağıda duran.
Nerede lan o Kadir?
Hediyelerde gözlüklü. Bak kahretsin. Marul dedi ki geçen gün
Aa, Nurullah benim. Sağ ol lan Nurullah.
geçen gün Marul dedi ki İsmail amca. Babam dedi gece kulübüne gitti dedi.
He. Ne zaman lan?
Yenge orada mı?
Yok.
Var mı öyle bir şey? Doğru söyle. Dün.
Oğlum kulübe git kulübe getirsek bir şey mi var ya? Neye burada suç mu var?
Dediniz mi? Post, post cihazı.
Suç mu lan kulüp?
İsmail hoş geldin hayatım.
He?
otuzlu yaşlar. Siyah peruk, kırmızı ruj. Post cihazı.
Nerede?
Ankara müziği. Siyah topuklu ayakkabı ve sen.
An-
Göğsün açık ama biraz.
Ankara'ya Alican çağırıyor vallahi şeye.
Sen dün neredeydin?
Dün şeyde Lara'da balkondaydım.
He, balkonda.